Esselamu Aleyküm. Tabi İslam kardeşliği e, dinimizin temel düsturlarından bir tanesidir. İslam'da, Kur'an'da Cenab-ı Allah ancak müminler kardeştir ayet-i kerimesiyle bunu çok açık bir şekilde buyurmaktadır. Bu ayet-i kerimede müminlerin ancak kardeş olabileceği veya müminlerin e, kardeşlerin ancak mümin olabileceği şeklinde de yorumlanabilir. Tabii ki İslam kardeşliği şu anda dünyadaki Müslümanların başındaki sıkıntıların temellerinden bir tanesi. Biz bu kardeşlik hukukunu e, İslam'a uygun bir şekilde yerine getiremediğimizden dolayı bugün Müslümanlar yeryüzünde dağınık, darmadağınık durumdalar. Tabii İslam kardeşliği sadece Müslümanların birbirlerini kişisel anlamda sevmeleri anlamında değerlendirilmemelidir. Aslında buradaki kardeşlik hukukunun anlamı dünyada, dünyadaki bütün Müslümanların birlik ve beraberlik içerisinde mutlaka bir organizasyon e, birliği kurmaları anlamında da mutlaka değerlendirilmesi lazım. Yani İslam kardeşliği dünyadaki bütün Müslümanların siyasi manada tam bir birlik içerisinde hareket etmeleri anlamına gelir esas anlamda. İşte bugün bu siyasi birliktelik, bu organizasyon birlikteliği olmadığından dolayı her ne kadar dünyanın her tarafındaki Müslümanlar birbirlerini seviyorlarsa da, ki seviyorlar, maalesef bugün e, yeryüzünde Müslümanlar e, son derece zor durumdalar. Biz Müslümanlar olarak e, manevi anlamda, e, psikolojik anlamda birbirlerimizi seviyoruz. Ama mutlaka bu sevgi sadece bu mihmalde kalmamalıdır. E, mutlaka birliği ve beraberliği oluşturacak bir organizasyonu mutlaka tesis etmemiz lazım. Bu çerçeveden baktığımızda bugün e, D sekiz projesinin mutlaka hayata geçirilmesi lazım. D sekiz ve İslam Birliği projesi aslında İslam Kardeşliği'nin e, neşr-ü nema bulmuş şeklidir. Eğer biz bu projemizi e, gerçek manada hayata geçiremezsek, Cenab-ı Hakk'ın ve Resulullah'ın bize emir buyurduğu o kardeşlik hukukunu tesis etmemiz de mümkün değildir. Eğer gerçek manada İslam kardeşliği anlamında uygulaması noktasında olan bu D sekiz ve İslam Birliği, Dünya İslam Birliği Teşkilatı'nı ve organizasyonunu kurduğumuz an, bugün e, birçok kişinin gözünde büyüttüğü güçlerin e, ne kadar da basit birer güç olduğu ve İslam topraklarını işgal altında tutan bu güçlerin nasıl da e, çul yavrusu, çul yavrusu gibi dağılacaklarını hep birlikte göreceğiz. İnşallah bu İslam kardeşliği e, manasını tam manasıyla anlayarak bu birliği, bu siyasi birliği en kısa zamanda kurarız ve işgal altındaki bütün İslam topraklarını e, bağımsızlığına ve özgürlüğüne kavuştururuz diyorum. Cenab-ı Allah hepimizden razı olsun.